Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün de <clears throat> borsa biraz enteresan bir gün geçirdi. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Pek çok hissede böyle bir direnç yerlerine gelip zaten biraz kırılgandılar. Hemen satış yiyenler oldu. Yerinde duranlar oldu. Bir iki güzel hareket yapan arkadaşla karşılaştık listemizden. Dün için arkadaşlar e, maalesef bir yakınımızı kaybettik. Onun için hepimizin morali gayet bozuktu. Ondan dolayı dün o koyduğum birinci videodan sonra geldi haberi. Ondan dolayı dün başka video koymadık. Artık bugün tekrar devam edelim dedim. Evet, özetimize bir başlayalım. Günün özetinin ikincisi olsun bu da. Ne olmuş ne bitmiş şöyle bir bakalım. Ege Pro'da arkadaşlar ne demiştik dün? Burada direnç vardı. Artık kanal, üst kanal direnci. Güzel gidiyor demiştik. Çok güzel gitti zaten. Yani bakın tam burada falandı söylediğimiz. Yani yüzde yirmi altı diyor. Görüyorsunuz. <clears throat> Ege Pro çok güzel gitti. Bu şirketin ne kadar güzel olduğunu zaten söylemiştim sizlere. Temeli de gayet iyiydi. Te- teknik olarak da bulunduğu yer söylediğimizde bakın şu noktadaydı. O yüzden çok güzeldi. Hem kanal dibi hem de Fibonacci desteğinde olduğu için bakın burada ta otuz yedi falan diyor yani. Nerelerden söyledik, nerelere gitti Ege Pro. Ve bu arada kapattığı yer de olumlu arkadaşlar. Yani şu anda kanalın üstüne sığınmış bir halde duruyor. Aslında şu Fibo'ların üzerine gitmek istiyor. Uğradı da zaten. Ama yani tam kapatamadı orada. Şu an bu yukarıda kapattı. Bakalım göreceğiz. Yani şu Fibo'ya çok yakın. kırk beş seksen altı bakın hemen yazalım onu. kırk beş seksen altı. Bu değerin üzerinde kapatırsa Fibo'nun üzerinde kapatmış olur. seksen sekizmiş hadi. Olsun. Bunun üzerinde kapatırsa o zaman biz artık şuraları konuşmaya başlarız. Çünkü bir hedef istiyor demektir bu. En azından şuradaki Fibo'ya kadar belki yol yapmaya çalışacak diye yorumlarız. Yani şu kanalı kırdığını kesin olarak söyleyebiliriz. Şu anda kırıp kapattı aslında ama yani yarın örnek veriyorum düşer eder. Şu anda onun e, muhasebesini yapıyoruz yani. Ama R S I güzel görünüyor. Bakın kafayı biraz eğmiş ama yine yukarıya çevirerek kapatmış. Ege Pro'da güzel bir görüntü var. Logoda söylediğim şey arkadaşlar. Yani Şurası, şu nokta bir direnç demiştik. Yani buradan aldıysak artık buradan vermek değil mi? Mantıklı olurdu. Ki oraya kadar da çok güzel prim bıraktı bize. Hadi buralar falan söylediğimiz, şöyle geri alayım onu. Ee, şöyle falan değil mi? yüzde on üç on dört civarı bir kâr marjı bıraktı logoda bize bu hafta. Kervan'a gelelim. Kervan'da görüntü maalesef olumsuz arkadaşlar. Bugün bu bir kafayı kaldırır gibi yaptı. Kafayı kaldırır gibi yapıp ondan sonra tak bastılar geriye. Bu arkadaş kulp takmaya çalışacak, anlaşılan o ki. Bakın şu seviyeyi görüyor musunuz? Şu yukarıya çıktığı yere kadar gelmedi. Bir fiboya kadar. Bakın ben buraya bir çizim yapmışım. Böyle görünmüş. Zannedersem bu arkadaş şu noktada, bakın buru, tam burası görüyor musunuz şurayı? Buradaki asıl sağlam gittiği son tavan, ondan sonra bir daha gelip oradan satış yemiş ya. Tam bakın şu çizgiyi de, yani buradaki bu kulplar vardı ya, o kulpları şöyle değiştireceğiz. Buradan başlayacak. Buradan başlayacak. Buradan da herhalde böyle falan olur. Tekrar buraya kadar ineceğini çok zannetmiyorum. Kervan Gıda hala takip listemizde. Şöyle takip listemizde. Bu arkadaşın biz artık şu on dört sıfır yedi yani altı yüz on sekizdeki kuvvetli desteğiyle inmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Şayet buraya kadar inerse çok güzel bir fırsat oluşturabilir bizim için. O yüzden bunu da düşmesini beklediğimiz arkadaşların yanına doğru artık iteliyorum. Dediğim gibi ne demiştik? on beş kırk sekizin altı kapanış korkutur demiştik. Yani demek ki bu arkadaş yukarıya doğru gitmek niyetinde durmuyor. O yüzden ona göre davranacağız. Odaş varmış. Odaş'a gelelim. Buraya alım fırsatı demiştik. Yani bu noktaya, desteğe gelişi. Yani hala bir zarar falan etmezsiniz arkadaşlar. Şu çizgiyi bozmadığı sürece Odaş'tan hiçbir sıkıntı olmaz. Şu trendi görüyor musunuz? Bu trendi kırmasın, Odaş'a hiçbir şey olmaz. Görünümü de zaten aynen o şekilde. Yani bir çıkmış, orayı kıramamış, dinleniyor. Ama yani sıkışmış zaten. Yani istemese de gitmek zorunda burayı kırmak istemiyorsa. Dinamiğe gelelim. Dinamik ısı arkadaşlar buradaki direncinden hemen yine satış yemiş ama böyle sert bir düşüşte olmamış bu. Yani bunun üzerine atarsa dinamik ısıda da hızlanma görürüz yukarı yönlü. Bakın görüyor musunuz? Tam yani şuradan şu direnci buradan çizmiştik. Bakın. Görüyor musunuz? Şuradaki büyük mumun durduğu yere bakın dört saatlikte. Tam yani milimetrik aynı yerden durmuş. Dinamikte bozma yok. Yani şu durduğu yer aslında kötü bir yer değil. Ha, isterdik ki burayı kırsın ama yarın ya bu haftanın sonuna kadar şurayı kırarsa dinamikten de gayet olumlu hareketler görebiliriz.
Ben dinamiğin görünümünü beğeniyorum. Zaten dediğim gibi şurayı kırmış olduktan sonra ya şu on bir yirmi iki mükemmel bir alım fırsatı diye söylemiştik. Borsa olumlu açıldıktan sonra tam burada kapatmıştı. Arkadaşlar yüzde on yedi. Yani pazar, cumartesi bu hafta sonu söyledik. yüzde on yedi bu getirmiş. yüzde on beş, on dört falan bu getirmiş. Bu yirmi küsürlerde. Yani şuralardan sattığınızı varsayaraktan söylüyorum. Global var. Global görüyorsunuz buradaki hareketi. Şurada bir duraklama hali var. Bu arkadaş çok güzel açıldı. yüzde beş primli açıldı global. Ben zaten onu görünce ha dedim bu yani bunu tamamını erdirebilecek gibi durmuyor. Biraz aşağı doğru basacaklar. Çünkü şurayı görüyor musunuz? Burada çanak gibi bir hareket var. Yani bu yani çok seviyor. Böyle sürekli formasyon çizmeyi, sürekli teknik hareket yapmayı çok seviyor global. Böyle çizgilerle hareket etmeye bayılır yani. O yüzden bakın şuradaki çizgimizi şöyle arttıralım mı? Uzatalım biraz. Görüyor musunuz şurayı? Bu çizginin altına inmediği takdirde hiçbir şey olmaz. Mesela global ya buradan ya direktman yukarıya basmak niyetinde olacak ya da şuradan şöyle bir kulp takıp o şekilde gitmek niyetinde olabilir. Şurayı bakın şu direnci kırmaya. Globalde bir bozma yok yani. Şu çizginin, şu trendin altına inmediği sürece sıkıntı yok. altı on altı diyorduk, o o zaman içindi. Kaldı ki zaten çizgi de bakın tam altı on altı o bahsettiğimiz noktayla aynı yerden kesmişti, görüyor musunuz? Orası kuvvetli bir destekti. Zaten o yüzden savunmuştuk orayı. Ee, bu noktadan çok güzel fırsatlar doğabilir diye. Öyle de oldu arkadaşlar. Yani şu marja bakın şimdi. Bu altı sıfır dokuz değil. Bizim söylediğimiz yer olsun altı on beş olsun. yüzde on üç on dört. Hadi şöyle almış olsak on bir marj. Yani ayda yapsanız sevineceğiniz belki de marjlar bunlar. Bir ay boyunca yapmış olsanız belki de sevineceğiniz başka yatırım yollarına göre. Arkadaşlar cumartesi pazar söyledik. Kaç tane hisse yüzde ondan fazla getirir yani. Daha ne yapalım? Cemtaş'a gelelim. Bu arkadaş için söylediğim şeyler aynen geçerliliğini koruyor. Burada dedik bu noktadan on altı sıfır, yani bu tam on altı noktasında söyledik bunu. Bu arkadaşın o zamandan bu zamana getirisi şöyle yüzde ona kadar yaklaşmış neredeyse. Kaldı ki şu kanalı kırmadıkça bunun yolunun çok daha farklı yerlere gidebileceğini söylemiştik arkadaşlar. O yol nereydi? Buralardı. İşte şuralardı, değil mi? Acayip hedefleri görünen teknikte bir kağıt Cemtaş. Mis, tertemiz kağıt. Yani listemizde bu bir süre kalabilir, öyle söyleyeyim size.
Kiler sonunda birazcık kafayı kaldırır gibi oldu. Derhal aşağı bastılar. Şaşırtıcı bir durum yok. Ee, bu kilerle ittifa ayrı video yapmayı düşünüyorum. O yüzden onlar bir dursun aslında. Atlas maalesef aynen Brüt'ün cezasını çekmeye devam ediyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki başka hisse yok mu Brüt'te, onlar nasıl gidiyor diye. Arkadaşlar yani iyi güzel diyorsunuz da. Şimdi bu bekle, bekletilebilir bir hisse şu andaki görünüm vaziyetinde. Müthiş bir formasyon hazırlığı var, evet. Ve bu yani bir gün gidecektir ama o gün gelene kadar işte birazcık sabır istiyor Atlas. Yoksa temeline baktık, tekniğine baktık. Teknikte muazzam bir marj görünüyor arkadaşlar. Yani sadece şuradan şuraya yüzde yirmi görünüyor. Kaldı ki bunu yaptıktan sonra artık kırılım bekleriz yukarıya üçüncü kulptan sonra. Yani daha nereler nereler. Acayip hedefleri var Atlas'ın aslında. Ben seviyorum bu kağıdı ama işte bir kafayı bir kurtaramadı. Petkim. Bir arkadaş demiş umarım siz yanılırsınız diye. Ben yanılayım. Güzel. Ee, ben yanılmış olayım. Düşmesin gitsin senin elinde varsa. <laughs> Biz başka hissede buluruz. Arkadaşlar Petkim'den buraya çekilme bekliyorduk ki e, bize fırsat olsun diye. Çekilmeyip burada böyle tam kanal ortasında bekliyor. Ama bu yani yatay gidip burada trende yaklaşıp oradan destek alıp yukarıya çevirmek isteyebilir kendisini. Özellikle burada bir Fibo direnci var bakın. E, Petkim biraz zaman kazanmak istiyor bence kendisine. E, şu Fibo, bakın şu yukarıdan gelen trendi görüyorsunuz. Bu trendin zaman geçtikçe yükseldiğini görüyorsunuz. Şu Fibo'nun biraz daha rahatlamasına, kanal ortalarına doğru gelmesini istiyor bence. Mesela şurada baktığınızda kanalın üst tarafı gibi görünüyor değil mi? Şuradan bakmış olsanız tam kanal ortası oluyor örneğin. Bu trendlerin zaman içerisindeki değer değişiklikleri çok önemli arkadaşlar. Oyak'a gelelim. Oyak bugün biraz satış gerçekleşmiş. Gitmiş aslında sekiz doksan beşe gitmiş. Tam şurada söylemiştik bunu da bu çizgide. Yani bir yüzde dört gitmiş ama biz bunun düşmesini istiyorduk aslında şuraya kadar. Düşsün ki merhaba merhaba diyelim ama e, buradan desteğini aldı gitti. Bakalım bu da biraz böyle yatay gelmek istiyor olabilir. Sanki öyle bir görüntü sezdim kendisinde. Yarın da görsek biraz daha net karar veririz. Borsa böyle arkadaşlar. Şöyle yedeklere de bakalım. E, G S D O var. Aynen böyle devam edecek yatay yatay. Şurada bir dönüş mumu gibi bir hareket gördüm. Tam değil ama ufağından bir doji var sanki burada. Yani G S D O'nun biraz elinden tutulması lazım. Şu anki biraz boşlukta sallanıyor. Smart sonunda biraz kafayı kaldırır gibi oldu. Görüyorsunuz şurayı ne demiştik? Burada kesişim var. Buraya doğru kafayı getirecek demiştik. Yarın Smart için güzel bir gün olabilir arkadaşlar. Teknikte öyle bir görüntü seziyorum ben. Yarın Smart için R S I'nin kafayı kaldırış şekline bakın. Smart için güzel bir gün olabilir.
Formete bakıyoruz. Tam böyle aşağı değmiş. Artık buradan aşağı salarsa formetten korkacaksınız arkadaşlar. Kanal dibine değmiş. Oradan biraz tepki almış. Bakın görüyor musunuz? Milimetrik. Milimetrik bir temas var şurada. Görüyor musunuz şurayı bakın. Tam bu noktadan bahsediyorum. Milimetrik değiş, tepki alımı beş kademe yukarıda kapamış. Yarın çok önemli format için. Buradan salıp, bu trendten salıp arkadaşlar şu dört altmış beşe dokunmak isteyebilir. Korkmuyorsunuz. Yani şu kanalı kırmasını da istemeyiz ama çok yakın olduğu için söylüyorum. dört altmış beşe doğru sarkma olabilir. Ee, dört yetmiş beşin altında kaparsa dört altmış beşe bakacaksınız. Onun da altında kaparsa çok korkacaksınız. Çünkü o zaman bayağı bir bozma var demektir. Şu an için görünüm yani kötü değil. Buralar aslında fırsat noktalarıdır. Klimasan'a bakıyoruz. Yani aslında formati şu anda ana listeye çıkartıyorum. Niye çıkartıyorum? Bahsettiğim sebepten. Bundan artık bakın burada paylaştım. İki günde yüzde yirmi kazandırdı. İki tavanlı şuradandı pardon. yüzde yirmi kazandırdı ve bahsettim. Buradan satış yeme olasılığı çok yüksek kanal üstü olduğu için de. Aynen öyle oldu. Aynen geri geldi. Şimdi daha da aşağı indi. Görüyorsunuz mevzuyu. Çok fazla bir şey demiyorum. Klimasan'a bakmış olalım. Bu arkadaş gayet güzel görünüyor. Zaten demiştim e, dünkü özette on sekiz doksan Fibo üzeri kapadığı için bu arkadaş olumlu demiştik. Aynen. Hiçbir şey yok. Değişen bir şey yok. Klimasan bu değerin altına inmedikçe on sekiz doksanın Klimasan'da görüntü güzeldir arkadaşlar. Yani dediğim, dediğim gibi bu hisse gitmek isteyen bir hisse. Etyat'a bakalım. Etyat için ne dedim? Buraya yaklaştıkça bir kafayı kaldırmak isteyecek demiştik. Bugün biraz gider gibi oldu. Satış gerçekleşti. üç altmış altıdan elli dokuza kapamış. Bu da güzel görünüyor. Yani yedeklerimiz bile temiz yani aslında. Şu G S D O hariç arkadaşlar. G S D O'yu ben yedekten bile çıkartıyorum artık. Yani gitsin. G S D'den birazcık şey alsın diyeceğim. O da eksi dörde gitmiş. Bir gün tavan gitti diye. <laughs> Ay arkadaş ya. Bir gün mutlu ediyorlar. Beş gün süründürüyorlar işte bazı hisseler. Arkadaşlar hal şekil bu. Buradan İttifak ve K L G O'ya e, aynı zamanda neye bakacağım? Karsan bir de Katmer'e bakacağız arkadaşlar. Bu hisselere bugün bakalım. E, dün biraz maalesef işte bahsettiğim sebeplerden elimizde olmayan sebepten e, video koyamadık. Özet sadece kaldı. Bugün biraz çalışalım. Bu şekildeydi arkadaşlar günün özeti. Öteki videolar da gelecek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.